Butayip Guilherme'ye döndü. Butayip ondan önce Isaac Saki ama Guilherme yerde kaldı değerli izleyiciler. Adem topa doğru geldi. Adem vuruşunu yaptı ve topu ağlara gitti, gol! Adem Büyük!
Baraja çarptı.
Adem golü atıyor. N'Sakala'dan Lucas'a. Lucas, Efecan. Efecan yerde. Hakem penaltı dedi. Efecan yerde kaldı ceza sahası içinde. Cüneyt Çakır penaltı noktasını gösterdi. Evkur Yeni Malatyaspor 1-0 önde. Sulley ellerini açtı. Yukarıda parmaklarını tutuyor. Dua ediyor. Cisse geldi. Cisse vurdu Fabian. Cisse ve top dışarıda. Top dışarıda. Penaltıyı değerlendiremiyor Aytemiz Alanyaspor. Arkadaşları gitti Fabian'a. Sol tarafına uzanan Fabian gole izin vermedi değerli izleyiciler. Pozisyonun devamında buradaki mücadeleyi de inceledi hakemler.
Devamında
Bunun bilgisini de sizlerle paylaşalım. Efecan'la oynadı. Efecan tekrar Bayano'ya. Bayano içeride yerden çıkarıyor. Cisse döndü vurdu. Murat Akça'dan döndü top. Ardından pozisyonun devamı, top dışarıda, out.
kaleci gibi çıkardı Murat Akça.
Cisse vurdu. Murat Akça. Kritik müdahale Murat'tan. Zavellas yaptı ortayı Zavellas. Kafayı vuran bu kez Murat Akça. Dönen topu alan Calma Campos. Calma sert vuruyor üstten dışarı. Out. Orta geldi değerli izleyiciler. Kafa, hakem Merih'in faul yaptığını belirtiyor sahada. Cüneyt Çakır'ın düdüğü, serbest vuruş kullanacak Evkur Yeni Malatyaspor. Ve Cüneyt Çakır son düdüğü çaldı değerli izleyiciler Alanya'da.
Bakalım.